İslam Tarihi. Hazırlayan Yardımcı Doçent Doktor İlhami Ayrancı. Seslendiren Bülent Yıldıran.
Değerli dinleyicilerimiz, Peygamber Efendimizin hayatından kesitler sunduğumuz yeni bir programda daha sizlerle birlikteyiz. Sözlerimizin başında hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi ve mağfireti üzerinize olsun. Bugünkü programımızda Hz. Peygamber'in duaları hakkında bilgi vermek istiyoruz sizlere dilimizin döndüğünce. Değerli dostlar, İnsan her an Allah'a muhtaç durumdadır. Bir sıkıntıya düştüğü zaman ona sığınır, isteklerini ona arz eder. Allah'ın sonsuz kudreti karşısında kendi güçsüzlüğünü idrak eden insan, onun her şeyi kuşatan engin rahmetine olan ihtiyacını samimi duygularla dile getirir. İşte insanın bu şekilde Yaradanına yönelmesi ve dileğini yüce makama arz etmesine dua diyoruz. Dua, sınırlı, sonlu ve aciz olan varlığın sınırsız ve sonsuz kudret sahibiyle kurduğu bir köprüdür. Duanın ana gayesi insanın Allah'a halini arz etmesi ve ona niyazda bulunmasıdır. Rabbimiz Kur'an'da "Bana dua edin, duanıza icabet edeyim" buyurarak müminin kendisine yönelmesine her an karşılık vereceğini bildirmektedir. Dua, dinimizde kulluğun özü olarak nitelendirilir. Kul, duası sayesinde Allah katında değer kazanır. Bu konuda Kur'an-ı Kerim'de de ki, duanız olmasa Rabbim size ne diye değer versin buyurularak Allahü Teala'nın kullarına değer vermesinin sırrı olarak dua zikredilmektedir. Kur'an-ı Kerim'de insanın kendisine bir sıkıntı isabet ettiğinde üzüldüğü, ihtiyaç ve sıkıntılarının giderildiği, kendini emniyet içinde gördüğü durumlarda dua isteğinin de zayıfladığı anlatılmaktadır değişik ayetlerde. Oysa başımızın dara düştüğünde dua ettiğimiz gibi rahatlık durumlarında da Allah'ı hatırlamamız kulluğumuzun bir gereğidir. Kur'an'da kullarım beni senden sorarlarsa bilsinler ki gerçekten ben onlara çok yakınım. Bana dua edince dua edenin duasına cevap veririm. O halde doğru yolu bulmaları için benim davetime uysunlar, yalnız bana iman etsinler buyurulmakta ve duanın sadece Allah'a yöneltilmesi, Allah'tan başkasına dua edilmemesi istenmektedir.
Değerli dinleyicilerimiz, Peygamber Efendimiz her vesileyle dua etmiş, bizden de bunu istemiştir. Gündüzün aydınlığında, gecenin karanlığında, yağmur yağdığında, güneş veya ay tutulduğunda, kuraklık olduğunda, savaşta, barışta, yolculukta, her zaman ve her vesileyle dua ediyor, her hal ve durumda Rabbini asla unutmuyor, lisanı onu anmaktan hiç geri kalmıyordu. Öyle ki yeni bir elbise giydiğinde, Allah'ım sana hamdolsun, onu bana sen giydirdin. Onun hayrını ve her şeyin en hayırlısını senden diliyorum diye dua ediyordu. Nefsin hile ve aldatmalarından korunmak için de Rabbine el açarak, göz açıp kapayıncaya kadar da olsa beni nefsime bırakma Allah'ım diye yalvarıyordu Allah'a. Yatağına uzandığında tam bir teslimiyetle Rabbine niyazda bulunuyor. Allah'ım, canımı sana teslim ettim, yüzümü sana çevirdim, işimi sana havale ettim, sırtımı sana dayadım diyordu. Sabahları bir tür ölüm olan uykudan uyandığında, bizi öldürdükten sonra dirilten Allah'a hamdolsun, dirilerek dönüşümüz de O'nadır derdi. Takdir edilir ki her şeyin bir usulü, adabı vardır. Dualarımızda dikkat etmemiz gereken hususlarsa şunlardır. Dua, gönülden, gizlice ve alçak sesle yapılmalı, mümkünse kıbleye yöneldikten sonra besmele çekip, Allah'a hamd ve peygambere salavattan sonra günahlara tevbe edilmeli, dileğimizi arz ettikten sonra dua yine Efendimiz'e salatu selamla bitirilmelidir. İnsan, yaratılışı gereği aceleci bir yapıya sahiptir. Böyle de olsa duanın kabulü için acele etmemeli, kabul edileceğine inanılarak duaya ısrarla devam edilmelidir. Buhari'de geçen bir hadiste Peygamber Efendimizin şöyle dua ettiğini öğreniyoruz. Rabbim, yanlışlarımı, bilgisizliğimi, işimdeki aşırılığımı ve benden daha iyi bildiğin kusurlarımı bağışla. Allah'ım, bilerek, bilmeyerek ve şaka yollu yaptığım hatalarımı da bağışla. Allah'ım, yaptığım, yapacağım gizli ve açık günahımı bağışla. Günahların cezasını öne alan da, erteleyen de sensin. Çünkü senin her şeye gücün yeter.
Değerli dinleyicilerimiz, alemlere rahmet olarak gönderilmiş son peygamberimiz her şeyden önce bir beşer, yani insandı. Bir insan olarak seviniyor, üzülüyor, hastalanıyor, türlü sıkıntılara maruz kalıyordu. Kendinden önce aynı vazifeyi yapmış Hazreti Eyüp, Hazreti Zekeriya, Hazreti Yunus ve diğer peygamberler de birçok musibetle karşı karşıya kalmamışlar mıydı? Yüce Yaratıcı, tebliğ için görevlendirdiği peygamberlerini sıkıntıya düşüp kendine el açtıklarında yardımıyla desteklemişti. Örneğin Hazreti Eyüp'ün hastalandığında Rabbi tarafından nasıl sıhhate kavuşturulduğu Kur'an'da şöyle anlatılır. Eyüp'ü de hatırla. Hani o Rabbine, şüphesiz ki ben bir derde uğradım, sense merhametlilerin en merhametlisisin diye niyaz etmişti. Biz de onun duasını kabul edip kendinde dert namına ne varsa gidermiştik. Tarafımızdan bir rahmet ve kullukta bulunanlar için bir ibret olmak üzere ona ailesini, onlarla beraber bir mislini daha vermiştik. Hazreti Eyüp peygamberin niyazda bulunması gibi Peygamber Efendimiz de başına gelen her musibetten Allah'a sığınıyor, ona yalvarıyor, istek ve taleplerini yalnız ona yöneltiyor, bize de bunu tavsiye ediyordu. Allah Resulü bir sefere çıkarken, Allah'ım beraber gittiğim sensin, ailemi emanet ettiğim sensin diye duasına başlar, yolculuğun sıkıntılarından, üzüntülü dönmekten, ailesine ve malına gelecek kötülüklerden Allah'a sığınırdı. O, hayırları talep ettiği kadar kötülerden ve kötü şeylerden de Allah'a sığınırdı ve ashabına da Allah'ım cimrilikten sana sığınırım, korkaklıktan sana sığınırım, ömrün en rezil haline dönmekten sana sığınırım, dünyanın fitnesinden ve kabir azabından sana sığınırım demeyi tavsiye eder, Rabbine huşu duymayan kalpten, doymayan nefisten, kabul olmayan duadan, açlıktan, hainlikten, hastalıktan, bozgunculuktan, nifaktan ve kötü ahlaktan Allah'a sığınır ve dua ederdi. Peygamber Efendimiz gündelik hayatını sürdürürken yaptığı küçük büyük her işini dualarla taçlandırırdı. Evinden çıkarken Allah'ın adıyla, Allah'a güvendim. Allah'ım, haktan ayrılmaktan, sapıklığa kaymaktan, zalim olmaktan, zulme uğramaktan, cahillik etmekten ve bize cahillik edilmesinden sana sığınırız buyururdu. Bir gece Hazreti Ayşe annemiz uyandığında onu secde halinde Rabbine niyazda bulunduğunu fark etti. Peygamber Efendimiz duasında hem Allah'a sığınıyor hem de onu tesbih edip şöyle diyordu: Allah'ım, öfkenden rızana, cezandan affına sığınırım. Senden sana sığınır, sana olan övgüleri saymakla bitiremem. Sen kendini övdüğün gibisin, diyordu. Değerli dinleyicilerimiz, dua, zaman zaman hastalıklar karşısında Allah'a sığınmanın, ondan şifa istemenin aracı olurdu Efendimiz için. Vefatının yaklaştığı hastalık günlerinde Felak ve Nas surelerini kendisine okur ve üflerdi. Hastalığı arttığında Hazreti Ayşe bu sureleri Peygamberimiz için okumaya devam etti. Bazen ashab-ı kiram hastalıklardan kurtulmak için ondan yardım ister, onun duasıyla sıhhate kavuşurlardı. Peygamber Efendimiz bir hastayı ziyaret ettiğinde elini alnına koyar ve onun için Allah'tan şifa dilerdi. Hastalar için şöyle dua ederdi: Ey insanların Rabbi olan Allah'ım! Bu kulunun sıkıntısını gider, şifa ver. Sensin tek şifa veren. Senin şifandan başka şifa yok. Hastalık bırakmayan bir şifayla şifa ver ya Rabbi. Değerli dostlar, Allah Resulü her dua edişinde öncelikle Allah'ı anar ve ona tazimde bulunurdu. Kendisinin ve önceki peygamberlerin söyledikleri en faziletli sözün kelime-i tevhid olduğunu bildirirdi ümmetine. Zikrin en üstünü La ilahe illallah'tır der ve müminleri bu zikri söylemeye teşvik ederdi. Sabah uyandığında bizi öldürdükten sonra dirilten Allah'a hamdolsun, dönüş yine O'nadır diyerek güne başlar, akşam olup yatağına girdiği vakitse bizi yediren, içiren, ihtiyaçlarımızı gideren ve bizi barındıran Allah'a hamdolsun diye dua ederek şükrünü arz ederdi Rabbine.
Bir şey yediği veya içtiği zaman, bizi doyuran, yediren, içiren ve Müslümanlardan eyleyen Allah'a hamdolsun diye hamd ederdi. Yeni evlenenleri tebrik etmek istediğinde onlara şöyle dua ederdi. Allah sizler için bereket versin. Onun bereketi üzerinizde olsun ve O ikinizi hayır içerisinde bir araya getirsin. Huzeyfe'nin naklettiğine göre Allah ondan razı olsun. Peygamber Efendimiz bir kimseye dua ettiğinde o duanın bereketinden o kişi, çocuğu ve çocuğunun çocuğu nasiplenir. Onun duasının bereketinden herkes faydalanırdı. Kimi zaman da onun duasının bereketiyle yaratıcıya hasret gönüller hidayet bulur, kalplerinde iman yeşerirdi. Ebu Hureyre'nin annesi de Allah Resulü'nün duasıyla hidayete erenlerdendi. Bir müşrik olan annesinin de kendisi gibi İslam'la şereflenmesini canı gönülden istiyordu Ebu Hüreyre. Bu sebeple onu her fırsatta İslam'a davet ediyordu. Bir gün yine annesine dini anlattığında ondan Allah Resulü aleyhinde hiç hoşlanmadığı sözler işitmişti. Annesinin kendisini ağlatacak derecede üzen sözleri üzerine gözyaşları içinde doğruca Allah Resulü'nün yanına gitti ve şöyle bir dilekte bulundu. Ey Allah'ın Resulü! Ben annemi İslam'a çağırıyorum, o da reddediyor. Bugün de çağırdım onu ama bana senin hakkında hoşuma gitmeyen şeyler söyledi. Allah'tan Ebu Hüreyre'nin annesine hidayet etmesini isteyiver, ey Allah'ın Resulü, dedi Ebu Hüreyre. Onun bu üzüntülü haline şahit olan Peygamber Efendimiz hemen oracıkta, Allah'ım Ebu Hureyre'nin annesine hidayet eyle diye dua etti. Peygamberler Sultanı'nın bu duasıyla sevinen Ebu Hüreyre oradan ayrıldı. Evine ulaşıp kapıya vardığında kapı kilitliydi. Ama annesi ayak seslerini duymuştu oğlunun. Olduğun yerde kal, biraz bekle diyordu Ebu Hureyre'ye. Annesi gusül abdesti alıyordu. Abdestini aldı, elbisesini giyindi ve ardından açtı kapıyı oğlu için. Bu sefer Ebu Hureyre'yi mutluluktan ağlatan şu sözleri söyledi. Ebu Hureyre, ben Allah'tan başka ilah olmadığına ve Muhammed'in onun kulu ve elçisi olduğuna şahidim diyor ve tekrar tekrar şehadet getiriyordu.
Değerli dinleyicilerimiz, Peygamber Efendimiz başta kendisi olmak üzere etrafındakilerin bağışlanması için sık sık dualar ederdi. Dua ederken en şumullü duaları tercih eder, Rabbine her yakarışında birçok kişiyi zikreder, birisi kendisinden bağışlanması için dua etmesini istediğinde, oradaki bütün insanların bağışlanması için dua ederdi. Hatta duasını kendisine ya da belirli kişilere özgü yapanları da Allah'ın çok geniş olan rahmetini daralttıklarını hatırlatarak ikaz ederdi. Peygamber Efendimiz her gün dualarında onlarca kez bağışlanma diler, hiç günahı olmadığı halde tevbe ederdi. Bir gün ümmetinden yüzleri dolunay gibi parlayan ve hesapsız, azapsız cennete girecek olan 70.000 kişilik bir gruptan bahsederken, Ukkaşe bin Mihsan el-Esedi, "Ey Allah'ın Resulü, Allah'a beni onlardan yapması için dua ediver," dedi. Allah Resulü de, "Allah'ım bu kulunu da onlardan eyle," diye dua etti ve ardından da müjde olarak, "Sen onlardansın," buyurdu. Bir defasında, "Ey Allah'ın elçisi, nasıl senin duan gibi dua edip sığındığın gibi Allah'a sığınabiliriz?" diye sordular. Bunun üzerine Peygamberimiz ashabına ve dolayısıyla ümmetine kendi yaptığı duaların tamamını içeren şu duayı öğretti. Allah'ım, biz kulun ve Resulün, Peygamber Efendimizin senden istediklerini isteriz. Kulun ve Resulünün sığındıklarından da sana sığınırız. Biz de bu duayla bitiriyoruz bugünkü programımızı. Ya Rabbi, biz Peygamber Efendimizin senden istediklerini istiyor, yine Peygamber Efendimizin sığındıklarından da sana sığınıyoruz. Bizi affeyle ve duamızı kabul eyle. Amin. Değerli dinleyicilerimiz, bu duamızla birlikte programımızın bu bölümünün de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki programımızda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalınız. Allah'a emanet olunuz.
İslam Tarihi. Hazırlayan Yardımcı Doçent Doktor İlhami Ayrancı. Seslendiren Bülent Yıldıran.